Didim Altınkum site içi denize beş yüz metre yakınlıkta dört oda, salon, ayrı mutfak, otomatik sulama sistemi, yerden ısıtmalı, bahçede iki araçlık otoparkı olan bu evimiz satılıktır. Fiyatı on dokuz milyon beş yüz bin T L'dir. on dokuz milyon beş yüz bin T L'dir. Bu biraz hızlı video olacak. İlginiz var ise bunun on on beş dakikalık yavaş anlatımlı videosu da var. Dikey çektiğimiz için üç dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bölgede, Didim'de, Akbük'te, Kuşadası'nda, Davutlar'da, başka yerlerde kıyaslama yaptığım zaman bu büyüklükte ben ev görmedim. Takip edenler bilir. Denize yakınlığı gerçekten farklı bir detaydır. Genişliği farklı bir detay. Özellikle site içi arayışı olanlar için daha farklı bir detay. Kimi site içi ister, kimi de dağ başında başka bir yer ister. Bakın benim demeye çalıştım, pekiştirmeye çalıştım. Salon metrekaresi bu diğer tarafa gidiyor. Bu tarafta da mutfak var. Mutfağı da gösterelim. Numaram sıfır beş yüz otuz iki beş yüz elli yedi altmış üç seksen iki. Sanırsam doksan iki metrekare oturumu var. Yukarıda doksan iki metrekare, yukarıda bir daha var. Tabi balkonlar ayrı, çıkmalar ayrı ve zemin üstü birinci kata çıktık arkadaşlar. Evet, birinci odadan başlayalım. Birinci odamız bu. Söz konusu yerdeki döşemeler ahşap renkli granitlerdir arkadaşlar. Evet, bu odanın içinde giyinme kabini var, bir de banyo var. Biraz hızlı olduğu için eğer isterseniz yavaş videosunu size gönderebilirim. Yerden ısıtma detayını unutmayın. Didim Altınkum adresinin farkını unutmayın. Evet arkadaşlar, bu da etti bizim ikinci odamız. Arkada bir balkon var. Bütün odalar balkonludur. Üçüncü odayı gösterdikten sonra yukarıda bir tane de üstte havaya bakan camlı bir oda var. Onu da göstereceğiz. Ondan sonra üç dakikalık, üç dakikaya sığdırmaya çalıştığımız bu on dokuz milyon beş yüz bin T L pazarlıklı evin videosu bitmiş olacak. Durum bu arkadaşlar. Dördüncü odaya geldik. Numaram sıfır beş yüz otuz iki beş yüz elli yedi altmış üç seksen iki. Bu da ebeveyn banyolu oda. Banyonun içine gir, yüz ölçümünü tam al. Evet. Bu da dördüncü oda. Saygılar, iyi günler.